Siz Tenkai Şövalyeleri Quattro'nun en iyisi olarak temsil ediyorsunuz. Ama hanginiz benle boğuşabilecek kadar güçlü?
Hala en iyi olmaktan bahsediyor.
Villius hadi ama. Eşitliği anladığından emin değilim.
Sen bırakmadan önce seninle kaç defa beraber kalmamız gerekiyor?
Senden vazgeçeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun Lydendor. Ve belki bu senin düşüşün olabilir.
Ah, pekala.
Hayır, ben en iyisi olmalıyım. Ben en iyisi olacaktım. Ben en iyisiyim.
Villius, Tenkai enerji boşaltımı kesinlikle yasaktır. Bu yüzden seni Tenkai Şövalyeliğinden alıyoruz.